Herkese merhabalar. Ee, Mart ayının başındayız. Rami Açık Oto Pazarı'na geldik arkadaşlar. Bugün ise yine güncel fiyatları çekmek için geldik. Hemen Rami Otopazarı'nın girişinde araçlar var. Hadi şurayı göster. Hemen buradan size fiyatlarla birlikte hemen başlıyoruz. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazarın girişinde araçlar var. E, fiyatlarına biz biraz baktık. Biraz daha uygun gözüküyor. Hemen size bilgilendirme geçeceğiz. Evet, burada bir tane Hyundai eski kasa var. Hemen bundan başlayalım ya da Şahin'den başlayalım, değil mi? Şahin'den başlıyoruz. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dört model Tofaş Şahin bir altı L P G'li yeni muayeneli, tavanda ve çoğu yer boyasız, fiyatı da otuz sekiz bin beş yüz T L yazılmış. Evet, uygun duruyor fiyata göre. Hemen yanında bir tane daha Honda eski kasa var. Bir de bunu söyleyelim. Merhabalar.
Merhabalar, merhaba, kolay gelsin.
<laughs> Nasıl abi fiyatlar?
İyi iyi, uygun, güzel güzel.
İndirimli mi? <laughs>
Evet evet, şu anda fiyatlar iyi yani.
Ha, biz de bakıyoruz. Her hafta geliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar teşekkür ederiz abi. Biz devam edelim.
Sağ ol, kolay gelsin.
Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan yedi model Honda Euro Civic bir dört L P G'li sunrooflu ve klimalı. Fiyatı da altmış dokuz bin T L yazılmış arkadaşlar. Güzel duruyor. Hemen yanında Linea var, onu da söyleyelim. Arkadaşlar iki bin on beş model Fiat Linea bir üç Multijet Pop paketiymiş. Sorunsuz diyor ve fiyatı da yüz kırk beş bin T L. Gördüğünüz gibi. Hemen yanında Peugeot var. Erdiş, bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, iki bin on üç model Peugeot üç yüz bir paketi bir altı motoru olan, ee, ve sorunsuz yazılmış. Bunda fiyat belirtilmemiş arkadaşlar. Hemen bir yandakine geçelim. Egea var. Piyasa arabası arkadaşlar. Hemen bunu da belirteyim size. iki bin on altı model Fiat Egea bir üç Urban en dolusu paketi. E, hata boya yok diyor ve fiyatı iki yüz on beş bin T L arkadaşlar. Evet, biraz piyasaya göre uygun. Devam ediyoruz. Hemen yanında bir tane daha Polo Passat ya da bu Jetta herhalde. Bakalım. Evet, Passat'mış. iki bin on model Volkswagen Passat bir dört benzinli otomatik yüz elli binde orijinal diyor ve fiyatı da iki yüz otuz bin T L arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arabalar Aksu, Aksu Auto'da, haberiniz olsun. Hani bize bazen soruyorsunuz. Abi siz misiniz? Biz bir e, YouTube kanalı için fiyat güncellemesi yapıyoruz da Aksu Auto fiyatları söylüyoruz izniniz olursa.
Doğru söylüyorsun. Yazılanlar ortada.
Aynen. <laughs> Fiyatlar biraz düşmüş mü?
Gör, göründüğü gibi. Düştü tabii ki. Daha da düşecek yani.
İnşallah <laughs> temennimiz o. Hemen o zaman biz yandan devam edelim abi. Hayırlı satışlar. Sağ olun. Hemen yana geçelim. Ee, YouTube kanalı abi. Ben söyleyeceğim, videoyu bitireyim. Evet, burada bir tane Mercedes eski kasa var. Arkadaşlar hemen biraz geçişler zor, hemen söylüyorum size. Ee, iki bin altı model Mercedes S L K iki yüz Cabrio benzinli. Bunlara fiyat yazmıyor maalesef. Ee, tamamdır. Biz o zaman pazar içine girelim, devam edelim arkadaşlar hep birlikte.
Arkadaşlar şimdi Rami Otopazarı'na girdik. Yanımda bir tane otoban faresi var. Gelin ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Bakın ayağım bile girmiyor arkadaşlar. Çok tatlı ve bildiğin Şahin paketinden değil, e, çok basık yapılmış bildiğiniz B M W. Bakın arkadaşlar. Ve belediye içinde çok güzel bir araç. <laughs> E, yerlerde çöp ve hiçbir şey kalmıyor. Hemen size özelliklerini söyleyeceğim. Bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar, doksan dört model B M W üç on altı bir altı benzin artı L P G ile iki yüz kırk binde sunrooflu paketiymiş. Arkadaşlar düz boru egzoz sistemi, kumandolu varis egzoz, full müzik sistemi, deri döşeme, e, aslında ne ararsanız var ve sunroofu da var arkadaşlar. Fiyatı da yüz otuz beş bin yedi yüz elli T L. Arabada yok yok arkadaşlar ve dediğim gibi bu muhtemelen kumandalıdır. Kumandayla kalkıp kumandayla iniyordur. Çok tatlı bir araba gerçekten. Hemen yanında bir tane de Seat var. Bunu da hemen bilgisini geçelim size. Arkadaşlar iki bin on üç model Seat Toledo bir altı dizel, e, yol bilgisayarlı, dört airbag'li, klima buz gibi yazmışlar. <laughs> Otomatik cam, elektrikli ayna, e, muayenesi yeni yapıldı, kaza boya hiçbir şey yok. Fiyatı da tam iki yüz yirmi beş bin T L arkadaşlar. Evet, biz devam edelim diğer arabalara. Buna da bakalım mı? KIA. Evet. Biraz da Jeep çekelim, evet. Sportage yazıyor üstünde. Bakalım özellikleri neymiş. Sportage. Hemen özelliklerini söylüyorum. iki bin sekiz model KIA Sportage dört çarpı dört iki sıfır motoru var, dizel, otomatik vites, e, hız sabitleme, sekiz airbag varmış arkadaşlar. Dijital klima, sunrooflu paket, e, fiyatı da iki yüz altmış dört bin T L. Yani modeline göre biraz fiyatı düşük. Yani benim hoşuma gitti açıkçası. iki yüz altmış dört bin T L. Yani piyasaya göre güzel arkadaşlar bana sorarsanız. Hemen yanında evet Chevrolet piyasadan kalktı ama hemen bunun da bilgilerini geçelim. Normalde biliyorsunuz sıfır üretilmiyor. Hemen bunu size söyleyeceğim. iki bin on model Chevrolet Aveo paketi bir iki benzin artı L P G'li yüz seksen bin kilometrede. Arkadaşlar iyi iki airbag'i varmış. Klima, otomatik cam. Fiyatı da yüz on altı bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, piyasa arabaları bulduk beş altı tane. Hemen başlayacağız size fiyatlara bakalım neler olmuş. Evet arkadaşlar, Citroen Elysée iki bin on altı çıkışlı bir altı dizel doksan iki beygir olan yüz doksan dokuz binde Exclusive paket, yani en dolusu bu araç. Ee, fiyatı da arkadaşlar yüz seksen iki bin dokuz yüz T L. Hemen yanında yine bir piyasa arabamız var. Gelin onu devam edelim. Arkadaşlar Sembol iki bin on altı model bir beş dizel doksan beygir yüz elli binde e, servis bakımlı ve fiyatı da yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Hemen yanında bakalım bu neymiş? Polo arkadaşlar. iki bin on altı model Polo bir dört dizel yüz kırk dokuz binde doksan beygir. E, fiyatı da bunun arkadaşlar iki yüz altı bin dokuz yüz T L.
Hemen bir yanda Clio, yine piyasa arabası. Hemen devam edelim. iki bin on yedi çıkışlı Clio, Renault Clio bir beş dizel yetmiş beş beygir olan yüz elli dokuz binde ve fiyatı da iki yüz sekiz bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Hemen yanda, evet, benim çok sevdiğim araçlardan birisi Punto arkadaşlar. iki bin on iki model Fiat Punto Pop paket, e, yüz elli binde ve fiyatı da yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Hemen yanda bir tane daha var, o da Polo. iki bin on iki model Polo bir iki dizel üç yüz yirmi beş bin kilometrede kazasız ve boyasızmış. Fiyatı da yüz kırk dokuz bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Hemen <laughs> evet, güzel bir arabamız da Albea arkadaşlar. Albea iki bin altı model, e, Albea Solo dinamik paket bir üç dizel ilk sahibinden ve fiyatı da seksen dört bin dokuz yüz T L. Benim şurada bir araç dikkatimi çekmişti. Çok da şık bir araç. Hemen gel bakalım. Arkadaşlar Skoda çok güzel bir araba. Sina Otomotiv'den özellikle bu araçlar, belirteyim aradığınız zaman. iki bin on altı model Skoda Octavia bir altı Style paket sunrooflu full artı full yüz beş binde özel renkmiş arkadaşlar. Bu lasman rengi muhtemelen. Fiyatı da arkadaşlar üç, üç yüz seksen yedi bin beş yüz T L. Yani çok şık araba gördüğünüz gibi. Bir jantlarını göstersene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı güzel bir araba. Biz yine devam et-, devam edeceğiz arkadaşlar. Çektikçe geleceğiz. Evet arkadaşlar, şu anki videomuz Doblocu eniştelere gelsin. Onlar için özel iki tane Doblo aracımız var. Onları size tanıtacağız. Hemen başlayalım. Biri Doblo, biri kedi gerçi. Arkadaşlar iki bin dokuz model Fiat Doblo bir dört L P G'li yani benzinli paketi yüz altmış beş bin kilometrede, fiyatı da yüz on üç bin yedi yüz elli T L. Hemen yanında kedi var, onu da size hemen tanıtalım. Evet arkadaşlar, e, bir dokuz T D kombi paketi. E, bu da dizel bir araç. iki bin sekiz model iki yüz kırk bin kilometrede, fiyatı da arkadaşlar yüz altmış üç bin yedi yüz elli T L.